Evet arkadaşlar, matematik işleminde size yardımcı olacak bir bilgiyle geleceğim. Bu çarpma işleminde de saymada da kullanıyor 9'ar saymada. Bu bilgiyi bana annem öğretti. Süper bir bilgi ve çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu bilgi çok işinize yarayacaktır. Ya bana teşekkür edeceksiniz. Evet, şimdi bakın. 9'ar sayarken 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 diye gidiyor. 9, 18, 27. Yani birler basamağı birer azalıyor. Şöyle. Onlar basamağı da birer artıyor. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye göstereyim. Bu bilgi çok işinize yarayacak ve aklınızda tutacak. Bu bilgiyi de bana annem öğretti ve çok aklımda kaldı. Sizin de aklınızda kalacağını düşünerek bu YouTube videosunu size yayınlamak istedim. İyi günler.